Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Sero güvercinlerle takla atarken
Güvercinlerle takla atıyor.
Güvercinler değil, sen atıyor.
Aynı zamanda dislike atıyor abi.
dislike atıyor. Vay hain Sero vay. Sero ayıp değil mi?
Benim videolarıma eve gitmiş dislike atmış.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Madem Nuri'cim video çekiyorsun canım kardeşim, mekanın çok güzel. Bu mekana bir temizlik yaptır.
Abi zaten ben temizliyorum burayı.
Biç yani.
Belediyeden arkadaşlara dilekçeyi verelim. Burayı güzelce biçtirelim. Tertemiz olsun.
Geçen
Kuşların, hayvanların mekanları güzel temiz olsun. Ferah olsun. Ağaçlara budama yaptıralım.
geldiler.
Nuri'cim.
Geçen gün geldiler. Otlar çok kısaydı bu yerdeki otlar. Sonra keseriz dedi adamlar.
O videoyu bana da at Nuri. Ben bizzat belediye başkanına atacağım videoyu.
Buraya hani bir çöp konteyneri gelecekti şu ileriye.
Evet, evet.
Şu ileriye ne oldu o çöp konteyneri?
Sen o videoyu bana atarsan işte bu öyle kardeşlerimiz, böyle evladımız.
Nurettin abi, ele almak iyi değil değil mi?
Geleceğin kuşçuları bunlar.
Neyi? Güvercini mi?
Güvercini.
Yok ya, güvercini elde fazla tutmayacaksın.
Kuş beslemenin yollarını bilir misin?
Bu çok alıyordu bizim kuşları.
Anlat bana.
Hiçbir şey bilmez.
Salak.
Eline sopayı alır, pırıltı vermeyi anca öyle.
Abi sen her şeyde bunu diyorsun.
Ama suçun var yani.
Bu baya küsmüş ya Sero.
Bana dislike attın.
Barışın hadi, tamam, Nuri abinden özür dile.
Hayır, oyuna getiriyor abi. Kümes yapacağım dedi, yapmadı. Sonra da kendine yaptı.
Sen yap. Sen yap kümes.
Ya abi ne diyorsun?
Ama kuşların canını okuyor ya.
Vallahi
Sero sen sabah parayı nasıl düşürdün oğlum?
bilmiyorum ki bir ara.
Mal mısın lan?
Ne para mı düşürdün sen?
<laughs> Sen
Cebinden parayı düşürdü. Ay ben görmesem biri çıkarken alacak gidecek yani.
Abi bir ara tamam mı? Kümes yaptı buraya.
kaç lira şey yaptın?
Sabah benim kuşlarımı aldı götürdü satmış.
Biz neyin peşindeyiz, o neyin peşinde ya?
Sen değil mi?
Senin kuşlarını mı aldı?
Evet sattı. Şimdi de söyleme diyor.
Ya buna şaka yapıyorlar.
Nuri.
Senin kuşlarını aldı sattı diyorlar. Bu da inanıyor işte herkese.
<laughs> Nuri, al Nuri. Nuri yapar.
Şuradan yavruları bir uçurmaya çalış bakayım. Al şu sopayı. He, uçurmuyorum demezsin ama dislike atarsın. Şaka yaptım, al.
Al.
Al hadi uçur.
Hadi uçur, nasıl uçuruyorum bakayım.
Dislike'çı ne?
Ege sen misin?
Ben uçurmayı bilmiyorum ki.
Dislike'çı ne? Bunun ismi neydi?
Dislike'çı Sero.
Dislike'çı Sero. Bizi beğenmeyen adamı bulduk arkadaş.
Salak sen. Sen.
Hangilerini uçuracaksın?
Dördünü.
O bir tanesi uçmayabilir. O dışarıda kalmıştı ya.
Nuri saat kaç Nuri?
Bakıyorum saate. Saat 7.30, daha iftara var.
Daha 40 dakika var.
Duralım biraz. Lan abi.
Durun biraz kuş seyredin. Tamam gel artık gel tamam. Sen şimdi dur dur. Şu yanındaki adamı bir sor bakayım. Nurettin abisine niye dislike atmış?
Sero.
O dislike'ları düzelteceksin ama. Düzeltir mi?
Güzel güzel güzel.
Oh patır patır yapıyorlar gördün mü? Dur bensiz dedikodu var orada dur.
<laughs> Sen şikayet ediyorsun Nurettin abi.
Bensiz dedikodu.
Şey diyor Nuri, bana diyor
Sen şimdi geç oraya, ben şimdi bir şey konuşacağız.
gelen diyor kuşları diyor başkalarına veriyor.
Geçtim Nurettin abi.
O da olmaz Nuri'cim ya. Yapma öyle şeyler. Bu nesili kuş grubuna takıyorsan çocukları heder etme.
Ama bak
Heder etme çocukları. Bunları alıştır burada. Bak maşallah ne güzel uçuyorlar ya. Ondan sonra da yeni nesil gelsin işte daha senden sonra Nuri. Bunlar buranın daimi adamları. Biz hayvansever, kuş sever olaraktan her şekilde
<laughs> Annen geldi sonra. Burada.
senin yanındayız Nuri, destekçiniz.
Çekme abi gideyim.
seni çekmiyorum ki zaten.
Nereye kaçıyorsun?
Yok annesi.
Şimdi bu sen şimdi burada bir binada yönetimdesin değil mi abi?
Evet.
Arkadaşlar bakın binada burada. Burada kocaman binalar var. Şimdi abi şu zamanında şimdi şuradaki binadan şikayet ettiler beni falan filan. Kümeslerimi kaldırdılar. Bir sürü şey. Onlar için ne diyeceksin abi?
Yani bir hayvan,
Benim bir zararım var mı? Bir kuşçu olarak burada bir...
tabii ki kimseye zararın yok.
<laughs> Saraya bak var diyor.
Ben de senin gibi bir hayvansever olarak
Evet.
yanlış bir şey. Şu an bulunduğun ortam bu duruma elverişli. Kimseye bir zararın, kimseye bir sıkıntın yok. Sen her şekilde burada yoluna devam et. Biz destekçiniz kardeşim sonuna kadar.
Eyvallah abi.
Taş koyanın önüne taş koyanın yoluna kaya koyarız biz de. Problem yok. Sıkıntı yok Nuri'cim.
Duydun mu? Bak.
Bu dislike'çı olan arkadaşımız da az önce annesinden fırça yedi.
Bu kendisi...
Ben ne fırçayım sana ya?
He, yok bir şey demez annesi ya.
Sero'yu burada
Tamam gel artık uçmasınlar yeter.
Sero'yu destekliyoruz.
Yeter.
Sero'nun kuşçu olmasını da istiyoruz.
Kuşçu olacaksın mı?
Olacak mısın? Ne, inşaatçı mı olacaksın? Rafçı mı olacaksın? Ne olacaksın? Söyle de.
Abi şu binadan var ya bana neler çektirdiler var ya. Benim demir kümesim vardı burada kaldırdım. Demir kümes vardı kaldırdım. Bir tane daha vardı kaldırdım.
Helal. Bu güzel ama Nurettin abi.
Sonra geldim buraya kafes. Ha?
Bu güzel ya.
Sana bir şey söyleyeyim. Ağlayanın malı gülene yar olmaz, mazlumun ahı da yerde kalmaz. En güzel yapacağın şey Allah'a havale edeceksin.
Ettim zaten.
Rabbim cezalarını her şekilde verecektir. Anlatabiliyor muyum?
Sen onun suçu yok.
Nuri sen de bize Sedat Peker gibi burada video çektirme, gözünü seveyim ya. Anladın?
<laughs> Abi senin muhabbetin güzel ya. Vallahi güzel.
Allah razı olsun. Bir mukabil.
Keşke şu binanın yöneticisi öbür binanın değil de buradaki binanın yöneticisi sen olsaydın. Bunları çektir.
İnşallah onu da alacağız. Hedefimizde var Nuri'cim.
Allah Allah.
Evet. Bu gerçek yani.
Maşallah. İyi bol şans abi o zaman.
Sağ ol Nuri'm.
Ya şimdi şöyle bir şey var bak. Burada daha önce ben buraya gelmeden önce kimse buraya ben bir Allah'ın kulu gelip de burada gezdiğini bu ağaçların arasında vallahi billahi de görmedim. Sonra ben buraya geldim oturdum burada falan derken ufak ufak insanlar da gelmeye başladı falan derken sonra şu bina bana dedi ki burası bizim malımız.
Asla belediyenin.
Belediyenin değil mi?
Belediyenin burası herkesin şahsi alanı, arsası değil.
Kullanabilir yani.
Burası kamuya açık bir yerdir. Yani burası belediyeye ait bir arazidir. Burası hiçbir mülkiyet, hiç kimsenin, yani bu mülkiyet hiç kimseye ait değildir. Burası eğer bir mülkiyet olmuş olsaydı, birine ait bir arsa olmuş olsaydı, o zaman her şekilde buranın bakımını, ondan sonra peyzajını, budamasını, işte temizliğini o kişiye ait olan kişiler üstlenmek zorundadır. Ama görüyoruz ki burada gelen temizliği de belediyeli arkadaşlar yapıyor. Peyzajı da belediyeci arkadaşlar yapıyor. Budamayı da onlar yapıyorlar. Çim biçmeyi de onlar yapıyorlar. Onun için şu bir gerçektir. Bu gerçeği hiç kimseye göz ardı etmesin. Burası kamuya açık bir yerdir. Burası halka açık bir yerdir. Burası bir belediye oturma yeşil mesir alanıdır.
Evet.
Nuri'cim, bana ayırdığın bu zaman vakit için çok teşekkür ederim sana.
Benim güvercin şimdi bana dediler ki işte güvercin işte ne bileyim kümesi kokuyormuş da buradan oraya koku gider mi ya Allah'ını seversen.
Kokuyla rahatsız olanlar oradaki logar kokularından önce rahatsız olacaklar. Logardan şikayetçi olacaklar, ona çözüm bulacaklar.
Bir de şimdi benden niye rahatsız oldular onu çözemedim. Atıyorum tamam ben alkol içebilir herkes. Herkesin kendi şeyi. Burada da alkol içenler var. Bazen bağıranlar var.
Bilmem ne yapanlar var. Ben buraları da temizlediğim halde yanıma da gelen arkadaşlar efendi arkadaşlardı. Gelir gider oturur giderdi.
Nuri'cim, bu alkolü sen içmiyorsan bunu sana mal etmenin kimseye hakkı yoktur. Bu seni bağlayan bir şey değildir. Çok rahatsız olanlar kolluk kuvvetleri vardır. Belediyede polisi, zabıtası vardır, polisi vardır. Onunla ilgili gidip gerekli dilekçeyi vereceklerdir. Anlatabiliyor muyum?
Aynen öyle. Senin çocuk da kuşları sevdi bak. Tamam gel, yoruldular artık da yeter. Neydi ya ismi, dur.
Ne oldu? Sen niye işaret ettin oraya?
Yok abi bir şey.
Ha, bahçe var ya, bahçeyi söylüyor.
Ha. Evet Nuri'cim, ben
Senin oğlan da kuşçu olacak.
bu videoyu bana atarsın, tamam mı? WhatsApp'tan.
Abi ara sıra gel ya, özlüyoruz seni. Çay yapalım, oturalım.
Teşekkür ederim. Ramazan'dan sonra her zaman.
Biz kuşçuyuz, suç işleyip yere bakmıyoruz. Yani ne derler? Kuş uçurup havaya bakıyoruz. Başımız eğik değil sonuçta.
Biz de burada bir buranın sakini olarak ki burada yaşayan bir birey olarak sonuna kadar senin yanındayız, destekçiniz. Allah kolaylık versin sana. Yolun bahtın açık olsun.
Arkadaşlar duydunuz Tuncay abi. Kendisi kuşçu değildir. Yalnız beni tanır, bilir. Kimseye zararımız yok. Bütün kuşçuların kimseye zararı yok. Olmayacağına da inanıyorum.
Nurettin abi bak. Yanındaki bana diyor ki beraber diyor.
Tuncay abiye teşekkür ediyoruz. Onu da
Beraber diyor kümes yapıp besleyelim burada diyor.
seninle daha sonra işim var ama. Onunla daha sonra.
Nuri'cim iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Teşekkürler.
Açtım oraya Nurettin abi.
Tamam. Evet arkadaşlar. Tuncay abi durumları biliyor arkadaşlar. Daha önce burada kümeslerim vardı benim. Belediye kaldırtırdılar. Şuradaki binadan şikayet olmuştu. Ama düzeldi. Şimdi şikayet eden falan yok. Kimseye zararımız yok. Kimseye zararımız olmadığını zaten insanlar artık anladı, biliyorlar. Bundan sonra da inşallah böyle olaylar yaşamayız. Kuşlarımızı da bugün bayağı bir uçurduk, idman verdik. Arkadaşlar da biraz uçurdu. Bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar. Videoya destek bekliyorum bu arada. Beğeni yapmayı, like atmayı unutmayın.
Hemen
Tat vermeye bak.
Böyle
Kuş tat vermeye başlayacak yavaş yavaş.
kahverengili beyazlı bir kuş var böyle. Çok pahalı bir kuş.
Ne güvercin mi ama?
Güvercin işte de. Balon. Balon değil lan. Tuhaf bir adı vardı onun.
Güzel güzel. Efendim abi söyle.
Bu kuşların değeri ne kadar peki şimdi?
Siliyor. Bak bu hareketleri daha iyi geliştirirse, geliştiriyor bu kuş zaten. Her geçen gün.